Heh, tamam şimdi açıldı Berko.
Lan bu satılıyor mu? Ne kadar?
Puanla değiştirdim ya. Puan alayım diye hani kutu açayım falan diye.
Allah'ım adam normal yine gidip kutu açmaya kullandı ya.
Ne yapayım ki o skin'i? Bok gibi anasını satayım.
Kırmızı siyah değil diye ama.
Oğlum yayındasın da gösteriyor lan, niye ben giremiyorum ha şimdi? Oyun oynamak bir sanat. Sanattır yazsaydın keşke.
Bana atma.
Yo.
O nasıl? Ya?
Allah'tan ben çaldım ha. Aslında hırsızla birlikte oynuyorum diye yazsaydım daha iyiydi. <laughs> Nasıl yayın?
Şu anda anlam vermeye çalışıyorum.
Anlam veremiyorum demeyse. Buradaki kiti niye almadın? Bol herhalde ama.
Sen grafiklerini karışık mı kullanıyorsun Furkan abi?
Yo, hepsi düşükte.
Okey.
Aa! Nasıl R P ama?
Sanki böyle birazcık birazcık karıncalanma var gibime geliyor.
Nasıl ya?
Ekran birazcık bozuk gibi amına koyayım.
Öf. Ben şu ekranımı düzeltsem, bin seksen p yapsam hep açacağım da. Sarmıyor ya.
A K mi kullanayım? Yoksa?
Şunun şu akıcılığına bakar mısın? Bir de yayında amına koyayım. bin seksen p altmış F P S veriyor. Ben anasını sikeyim hiçbir şey yapmadan <laughs> oynayamıyorum.
Lag var ama ya. dört, dört bin şey verdim ya. Bitrate verdim ya. Düşüreyim onu değil mi?
yüz elli pingin var senin amına koyayım.
Artıyor düşüyor. Artıyor düşüyor.
İşte o artıp düşünce de F P S drop yiyorsun.
Ben, ben yayındayken hiç öyle bir şey olmuyordu ama ben belki ama benim bitrate'im de yüksek. Ben niye bin seksen p veriyorum?
Ulan amca herif sen dört yüz seksen p veriyorsun. Adam malı bin seksen p altmış F P S veriyor.
Lan dört yüz seksen p vermiyorum. Ben kendi ayarını yapmadım. Ben dört K bit veriyorum, dört K. Ama
Tamam ama dört yüz seksen p veriyorsun işte.
onun ayarın bir baksana sen ya.
Ben neyi anlarım oğlum? Yusuf'a direkt sor anlatsın ama mesela o onda iki yüz kırk, yüz kırk bilmem dört yüz seksen, yedi yüz yirmi falan çıkıyor hepsi.
Şunun şeyine bakayım. üç buçuğa düşürdüm lan.
İşte o yüksek açtığından dolayı herkes istediği gibi izleyebiliyor.
Oğlum hala ping var gibi gösteriyor. Mami sende ping var mı?
Dur biraz kendine gelsin ve
Ben de altmış sekiz.
Böyle bir muhabbet mi var?
o yayın açmıyor. Sen yayın açıyorsun ama.
Yo. Ben dün yayın açtığımda da yetmiş iki pingim vardı.
Oğlum senin internetin bok gibi zaten, sus ya.
Benim mi?
Hmm,
Senin de bilgisayarın bok gibi.
olabilir.
Benimki de olabilir.
Berkan görüntü çok mu kötü?
Tamam olabilir. Yo, izlenir yani.
Adam var adam.
Nerede?
Orada mı?
Evet.
Bak pingin düşük ama bir anda yükseliyor ya, o giriyor.
Bitti dur.
Vurdum oğlum.
En sonunda şurada. Seni vurdum mu?
Bana biri sıktı ha. Sen mi sıktın?
E, Ben adam sprey atarken yani önüme geçtin ama.
Oğlum adamın arkadaşı nerede?
Allah kahretmesin seni Furkan abi. Adam sağında koşuyor, sen adamı görmüyorsun.
Ne oldu?
Mamiye camdan bakıyorsun hala. Adam sağda koşuyor amına koyayım duvarın yanında.
Görmedim oğlum.
Oyuna hiç fokuslanmamışsın ha. O adam ilk sen vurdun.
Benim benim mermi Furkan Bey'deydi ama.
Ve çok delaylaşmışsın gibime geliyor ya. Çok geç geliyor benim konuştuklarım mesela. Mesela şu an duvarın orada yanında koşuyor dedim, daha yeni geldi biliyor musun?
Ben deli ayarlaması yapmadım ki oğlum. O bot muydu Mami?
Büyük ihtimal.
Mesela P U B G beş falan da mesela delayı kaldır. C S'ye girince mesela delayı aç amına koyayım. beş dakika, üç dakika.
Niye?
C S'de ghostluyorlar ya.
P U B G'de yapamıyorlar mı yani?
Ya P U B G'de kim gelir göster seni vurur amına koyayım. Yani P U B G zengin oyunu kardeşim.
Gördüm birini. Botmuş. Öleceğim lan.
Delayın zevki çıkmıyor.
Ciddi misin?
<laughs> Ay.
Adamı hileler ama. <laughs>
<laughs> Ha.
O şey çok iyi ya. Sabit duruyor, A P L yavaş yavaş sıkıyor ya.
Ha.
O zaten Valek.
<laughs>
<laughs> Nice Valek.
C S'nin botları daha iyi vuruyor ya P U B G'den.
C S'nin botlarını var ama.
Ne? Senin ben amına koyayım ya. Pardon ama mecbur yani.
Oğlum. Dur şunu gizleyeyim ya.
Neyi?
Yayın bilgisayar
Oldu lan ikiden bir anda çektim bir kırka.
bir elliye.
Bir dakika.
Az önce sarıyı, sarıyı nasıl vuramadığımı gördün değil mi Berko?
Evet, evet. Çok sekti.
Aşağı doğru falan da bayağı indi ya, o yüzden şey yapayım dedim, azaltayım onu.
Normal amına koyayım. Kaç aydır oynamıyoruz. Oy, Ahmetcan mı gelmiş? Vay Furkan abi görüntü ya abi. Abi bir ara G T A bir R P aç yayın.
Harbi mi lan? Dur şuradan girebiliyoruz mu anasını satayım sohbete?
Ben sohbeti unutmuşum komple ama.
İşte bak çift ekran olsa
Oo, Ahmetcan bir mesaj atmış. Hemen banlamış bizim bu. Göster kardeşim ne olacak mesajı ya. Sadece gülme atmış.
Neyse buradan girmeyek.
bir yandan ben de chat'i kontrol edeyim ya.
Ha.
Reis be, asla bizi yalnız bırakmıyor be.
Hadi selamını gönder.
Ahmetcan'a selamlar buradan kardeşim.
Yayın niye donuyor lan?
Yayın alt battığı için öyle.
Ha ben de diyorum bende niye donuyor ama.
Alt taptasın değil mi Furkan abi? Ha, bak kendine geldi.
Alt taptaydım.
Aynen Delaylı amına kodum yayını ya. Kapatman lazım Delay'ı kardeşim.
Ona bakarız birazdan ya. Hadi çıkalım da. Berko hangi oyuna girek?
Öldünüz mü? Fark etmez yani ne oyun istiyorsanız.
Ne? Yo, ölmedik de.
Vallahi ben ne istersen yani. P U B G giremem. Oyun donuyor çok yani ben bilgisayar alana kadar G G.
Biri geldi.
Benden mi bahsediyorum?
Burada burada. Oğlum bot dolu lan buralar anasını satayım.
Normal oyun zaten hep bot dolu. Şu harita seçmeyi getirmiyorlar ki. Mallar ya.
Reis'in kapıyı açıp tarayışına bak be. Üf. Ben düştüm.
Mami nasıl koşuyor?
Hı?
Mami mi?
O gecikme gecikme ayarlarına bir bakmam lazım ya.
Sallaya sallaya. Aynen. Çünkü çok geç oluyor ve hani ne bileyim. Dört kişi izliyor ya. Ahmetcan Reis ya. Tayfayı topluyor.
<laughs> Helal kardeşime. Daimi takipçimiz ya.
Tabii ya.
Kask yok ya.
Adamda iki vardı ben ama çaldım ya kardeşim.
Ben farkındayım.
Mami'nin karakterini o kadar gıcık kaptım ki. Reis eyvallah diyor ya. Furkan abi klas bir hareket yap Ahmetcan için.
Oğlum ben şey miyim? Köpek miyim anasını satayım bana hareket yaptırıyorsun oğlum.
Ne alaka ya? Klas bir hareket yapacaksın ya. Mesela longa çıkıp tek atman gibi.
Havla bakayım oğlum.
<laughs> Sevgilisine, sevgilisi havla diyor ya.
Ulaşaya havla.
<laughs>
Gel gel.
Sal da ben süreyim Mami.
Bak klas.
Yo yo ben. Bu arabayı ben hiç sürmedim ha.
İyi gelmiyorum ben. Görüşürüz kardeşim.
Lan bu arabayı ben hiç sürmedim ya. Gel şuraya.
Ben de sürmedim oğlum. Oğlum araba kalkmıyor lan.
Yalan söyleme, sen sürdün. Gel gel. Sen rahatta kal. Kemerini tak. L'ye bas. Ahmetcan benim araba sürüşümü hatırlıyordur belki.
Mami'nin araba sürüşünü oylayalım beyler. İyi sürüyor diyenler artı bir, kötü sürüyor diyenler eksi bir.
Bu arabayı bu araba hiç sürmedim demesi yok mu bir de ya? Bak klaslığı kes. Cama sıkıyor ha. Evlere sıkıyor.
Şunu da ben alsaydım ya.
Biraz ayıp safe'in ortasına gel. Ben safe'in ortasına gelip duracağım.
Allah belanı.
İki ağacın arasından geçtin eyvallah da. Ne yapıyorsun sen amına ya?
Birazdan ne yaptığını <laughs> daha iyi göreceksin.
Ahmetcan artı bir atmış ha Mami, sana disk geldi. Al geri zekalı. Bak ne yapıyor. Bundan şoför olmaz.
Ahmetcan artı birini eksi bire çevirdi. Senin belanı versin şerefsiz.
Geldik, <laughs> geldik, geldik. Geldik, geldik.
Bu ne oğlum? Lan adam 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 adam.
Spor arabayla ne yapıyor ya?
Lan oğlum adam buradaymış.
Oğlum anası satayım. Lan adam adam <laughs> adam.
Nerede sıktılar ki?
Tepeden tepeden yüz yetmiş beş tarafları sanırım.
Harbiden de eksi bir yaptı bu arada ha.
Ne? En tepe en tepe mami en tepe S.
Eksi bir.
En yukarıdalar.
Oo.
Tamam zorlama zorlama gel.
on bin day sprey. on bin day sprey biri düştü.
Sessiz.
E çil, kilini çaldım adamın.
Aa Ali abi girdi lan. Lan diye bağırıyor chat. Lan.
<laughs> Abi adamın kilini çaldım sonra adamı da öldürdüm la.
Aynen.
Ali abi girdi Ali abi. Sövmeyeyim mi ben şimdi size?
Kancama selamlar. Herkes selam göndersin kancama.
Sakin Ali abi. Ali abi selamlar, nasılsınız?
Alev Alev oy, oyuna zorla soktum adamı.
Sırf yayın bahanesiyle kandırdı beni kanca. <laughs>
Bir kere bana niye sövüyorsun? Ben sen dün ben seninle dün girdim.
Berkan ne diyor lan? Okuyamıyorum şu an kardeşim ya.
Ben sana okurum.
Ama.
Şu an sövmeyeyim ben şimdi size yazmış sadece. Reis bir giriş yaptım lan diyor.
Aa görüyorum.
Ben YouTube'un mekaniğim ha, dikkat et.
Ne yapacağız Mami?
beş kişi izliyor şu an.
Aa görüyorlar lan.
Buralarda takılıyoruz gel.
Ne? Burayı mı koruyacağız?
Tamam çok ses verdik. Bas bas.
Yani nereye basacak o?
Hmm.
Görüyorsun değil mi Ali abi nasıl akıcı oynuyorlar? <laughs> Aman kodumun hayat.
Abi spreyim, spreyim çok kötü ya.
O adamın ismi
Çok uzun sürede öldürüyorum oğlum. Aa ya karşıda karşıda.
Lan önünde önünde önünde.
Ya şerefsiz Berkan. Mami yani, pardon.
Abi ben ne yaptım lan?
Pardon kardeşim, yanlış oldu.
Oyunda değilim, Ali abi bana söver. Oyunda olurum gene bana söver.
Ali abim mi?
İnşallah kaskı vardır ya. Aa kaskı var.
Sen de aynısısın. Ölüyorsun nokta, ben B'deyim bana küfür ediyorsun.
Kardeşim sen bizim küfür şeyimizsin ya.
Bu arada oyun niye bu kadar bot dolu?
Okey.
Ha?
Sabahtandır bot vuruyorum sana.
Yo bot değil mi?
He, çok dolu ya. Lan yürü git.
Ben emeğin hakkı. <laughs>
<laughs>
Furkan abinin kaç? dört kilim ne var herhalde?
Yok lan yedi altı pardon.
Benim iki.
Bir asist var.
Wow, ne ara altı oldu amına. Ha, altıymış evet. Bir tane de
Vurdum bir tane.
Nerede?
elli altı at Furkan abi, beş elli altı. yedi altmış iki salak.
Biri arkadan mı sıkıyor ne?
Ahmetcan var ya öyle bir şeyler atıyor ki emojiler. Dis atıyor resmen Mami'ye.
Kime?
Sana kardeşim.
<clears throat> Niye?
Rushlıyoruz mu?
Şakasına diyorum oğlum.
Ben şu eve rushlayacağım.
Ha, Mami zaten ha bu. Dün de gitti öldü öyle.
Tamam sessiz.
Mami.
Yukarıda lan, yukarında sağında Mami sepeden aşağı iniyor.
Bir dur.
Oğlum bot dolu lan burası.
Ben de onu sen zannettim.
Ben mi zannettin? Oha Mami.
Furkan abi, Ali abiden dis geldi.
Ha?
Botu vuramıyor amına koyayım. Bu kime geldi ama bilemiyorum.
Bir dur. Oğlum buradaki adam nereye gitti?
Susturucu var lan bunda.
Ney susturucusu? Boş oğlum adam.
Hop geldi.
Susturucu aldın mı?
Ha, susturucuyu aldım.
Bak gitti beş elli altıları yere attı. yedi altmış iki at, yedi altmış iki.
Oğlum ben A K kullanıyorum. Niye yedi altmış iki atayım?
Ya zaten yirmi altı kişi kalmış. Sen özellikle uzağa sıkacağın için miniye mermi alacaksın yani.
Nasıl oldu lan Mami?
Ney? Aa.
Komple bot vuruyor Mami ha.
Yo, devamlı bot var ki anasını satayım yani. Doğru düzgün normal adama denk gelmedik.
Hmm. Red Data üç iki sak ya. Ne yapıyorsun Red Data?
Takılı.
Valorant oynuyor musun diyor.
Yok. Valorant sevmiyorum. Mami ile Berko seviyor.
Ben oynuyorum. Twi- Twitch kanalıma gelip beni takip ederek, yayınlarımı kontrol ederek
Film değil.
Ha karşıda.
Valorant oynadığımı görebilirsin abi.
iki yüz beş, iki yüz beş.
Nerede?
iki yüz beş.
Bunlar gerçek.
Rushlayalım mı, ne yapalım?
Rushla rushla.
Bu delayı halletmen lazım.
Ay Allah. Aha. Evin içinden sıkıyor.
Ulan Furkan karşıdaki iki
Lan orada
Ananı.
kişi.
yatılır mı?
Görüyormuş şu anasını satayım.
İki tane koşana zor tutma.
Arka mı geldi? Arka geldi, arka geldi. Lan bir sal lan, bir sal lan. Allah'ın belası seni.
Vurdum onu, vurdum, arkadaki vurdum.
Ben şeyde kaldım ya.
Kurtarabilir miyim?
Yok. Ha?
Kurtarabilir miyim seni?
Sis atarsan kurtarırsın. Safe'teyim ben.
Sis yok. Sis yok.
Sis olmaz tabii ki. Sen alıyor musun ki sis olsun?
Bize rushlıyorlar.
Çabuk kaldır hemen.
Dur hazırlayayım. Lan adam bizi görüyor.
Görmez görmez çöp sen. Lan kaldır hemen kaldır.
Vurdum bir tane, vurdum. Vurdum bir tane.
Yeleğimin hepsi gitti ya.
Senin Twitch'i de attım.
Ha?
Sitede. Mami'nin Twitch linkini sitede attım.
Bir dakika.
Bu arkadaki vurduğun nereye gitti lan?
Oralarda ya. Kaskım yok benim.
Lan buralardan bir yerden sıkıyordu bu şerefsiz bana.
Onu öldürdüm.
Tamam öldürdün de yani loot'una bakacaktım ben.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Ben safe'e giriyorum.
Neyse. Bu daha iyiymiş.
Sessiz.
<clears throat> Sağ aşağısı varmış. Nerede?
Öldü.
Şeyde vardı bak. E, iki yüz doksan beş taraflarında biri sıkmıştı.
Bir dakika.
Drop düşmüş oraya. Almışlar mıdır? Hmm. Aa, yelek var lan full.
Çok vuruyor mudur lan safe?
Yo yo. <clears throat> Dolu mu?
Aldım.
Dolu muymuş yani?
Hmm. Gelsene.
Nereye?
Gel.
Oğlum içeri doğru girmemiz lazım.
İçeri gir içeri. Ben tepeye baktım ya. Boş tepe. Hangarın orada adam.
Nereden sıkıyor tam olarak? Yani göremiyorum oğlum.
Sıkıştım ben ya.
Şeyim de yok ki. İsim kalmadı. Ne yapacağız?
Ha gördüm. Kulübe kulübe kulübe.
Kaçtım ben kaçtım gel.
Bir kere değdirdim. Ha?
Oradan yine mi? Oradan inemeyiz gel.
Diğerini görebilirsem.
Bir dakika adam burada galiba.
Hadi oğlum düşeceksin hadi. Lan düş artık. Allah Allah kaç tane değdirdim oğlum adama. Ne yapacağız? Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Ali abinin dediklerine bak ya. Terbiyesiz.
Mami otuz saniye kaldı la.
Furkan.
Ay anasını ya. Lan ikimiz de alana çok uzağız lan.
Ali abi, Ali abi sana diss attı ha.
Ha? Ne disi?
Ya nasıl vuramıyorum ya?
Berkan da bot, Ahmetcan olmasa izleyen yok lan diyor. Terbiyesiz. Klas hareket için A K'yi ters çevir üstüne otur diyor. Oo, Ahmetcan'dan klas bir soru geldi Furkan abi.
Klas soruya başlatma şimdi kardeşim.
Furkan abi YouTube'da kaç saat izlenme aldın? Hadi bunu da cevapla ateist.
Dur şu an ölmek üzereyim bir dakika kardeşim ya. Anasını satayım. Neyse şu yayın ayarlarına bir bakmam lazım benim.
Öldün değil mi?
Şimdilik kapatıyorum.